Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir konseptle Fall Guys oynayacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hemen oyuna geçelim. Evet, adamımız ne kadar yakışıklı değil mi? Evet, 3, 2, 1. Hadi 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 hadi. Dur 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 dur, itme beni. Hadi hadi hadi, hop zıpla. Allah düştük. Allah Allah. Allah, o neydi be? Neyse devam edelim, devam edelim. Evet evet. Hadi hadi hadi. Hadi çekil önümden. Dur dur. Hop hop. Açıl ustam, açıl açıl açıl. Dur, itmesene kardeşim bir ya. Bir dakika. Ya, ya. Hadi hadi. Ha. Kapıları kapıcı Veysel Efendi yapmış herhalde maşallah. Neyse evet evet. Allah. Secdeye kapandım. Neyse devam et. Devam et. Hadi hadi Allah. Allah.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Aha biri düştü. <laughs> Salak. <laughs> Evet evet. Lan lan kim sabun döküyor? Allah. Bir dakika kardeşim. Kim sabun döküyor buraya? Hadi hadi hadi. Az kaldı az kaldı. Evet evet arkadaşlar evet. Mükemmel miyim neyim ben ya? <laughs> Bakın ne kadar kişi kaldı. <laughs> Bayağı kişi düştü. Evet. Şimdiki haritamız neresi acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Bir kez daha başlıyoruz. Evet. Bakalım. 3, 2, 1. Hadi. Hadi. Çekil, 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 çekil. Uhu, ırmağa gidiyorum. Uhu. Hadi. Şuradan geçelim. Hı? Hı? <laughs> Salaklar kaldı orada. <laughs> Neyse ki ben çok zekiyim. Geçtim. <laughs> Evet, kenardan kenardan. Kenardan kenardan. Heh, bir asansör var. Çıkalım yukarıya. Evet. Hop, dur lan bir dakika, dur dur dur. Hop hop Allah. Ucunda ucunda kaldı. Bir dakika bir dakika konsantre. Bir dakika. Fokus
2,000 years later.
fokus. Derin nefes. Yapacağım yapacağım. Yapacağım şimdi yapacağım. Dur, dur. Heh, geçtim. Allah. Uçak mıydı o ya? Allah. Neyse. Neyse. Şuradan. Şuradan hızlı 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 hızlı. Heh, geçtim. <laughs> Çok kolay ya. Allah. Türk Hava Yolları çarptı galiba bana. Evet. O ne lan? Sil süpür. <laughs> Ah. Dur dur bir dakika. Heh, zıpla. Hadi. Hop, geliyorum. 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 Dur dur dur, sen nereye? Sen nereye? Bir dansa var mısın? Tango zamanı. Ya, tamam bıraktım. Hadi hadi hadi. <laughs> Hop hop. Ya da bırakmadım mı? Hop. <laughs> Lan rahat bıraksana kızı. Kızı rahat bıraksana oğlum. Ayıp ya. Gel birader gel. Gel gel bir sarılak ya. Gel.
Abicim beni bir bırak.
Oo, ne düştü orada? <laughs> Birader dur dur, nereye gidiyorsun ya? Gel gel gel. Gel kırmızı şort sen gel. Gel gel. Heh. Dur dur dur, beni bekle, beni bekle. <laughs> Düşüyordum. <laughs> Kandırdım. Ben düşer miyim ya? O ne? Oo. Oo, bayağı iyi ya. Hadi hadi. Şimdi ben bunun arkasından gidersem bana hiçbir şekilde çarpmaz. Şimdi önüne geçtim. Neyse problem değil. Bir dakika. Abi, ya üstüme üstüme zıplamayın lan. Abicim geliyorum. Geliyorum. <laughs> Sanki ben süpürüyorum onları. <laughs> Bir dakika dur. Dur. Allah. Dur. Bu şey hızlanıyor mu ya? Allah hızlanıyor. Ah, arkamda geliyor. Allah. Allah. Abicim öte tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa koşacağız. Heh, heh. Heh. Hop. Bir zıpla. Allah. Neyse, neyse problem değil. Evet, bir daha zıpla. Geliyorum. Bir, dur, dur, dur. Ah. Evet. Evet. Örümcek adam. Allah, Allah. Allah. O nasıl bir düşüştü öyle ya? Ya oyun bozuk ya. Yani evet. Evet arkadaşlar düştük. Bu sefer düştük. Neyse moral bozmak yok. Bir kez daha devam edeceğiz. Bir. Başla. Hop. Lan lan dur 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 dur. Ha, ha, ha. Ya arkadaşlar koordine olmamız lazım. Bir dakika. Hop. Hop. Bir kez daha. Hop. Evet. Ya, birinciyim ya. Kesin birinciyim ya. Bu kesin bir şey yani. Hop. O ne lan? Allah. Allah. Dur dur. Dur dur. Bir dakika. Allah. Aman girişi kaçırdık. Neyse. Tamam bir kez daha.
Düşmeye doyamadım.
Evet. Evet. Kung Fu. Allah. Ah, ah düşmedim. <laughs> Kung Fu tutuşu bebeğim. Kung Fu. Ah, ah. Ben Kung Fu eğitimi aldım arkadaşlar. O yüzden bu konuda çok yetenekliyimdir. Bakın şimdi konsantre, fokus. Evet, evet. Bakın düz duvarda, düz duvarda. Ah, bak ne dedim size? 90 derece, 91 derece olan her yerde durabilirim.
Evet, evet. Konsantre. Hop. Hop. Lan şaka yaptım. <laughs> Düşeceğimi mi sandınız? Hop, o ne lan? Neyse, devam. Evet, şuradan da geçtik mi? Şuradan da geçtik mi? Hop. Hop. Evet. Bir kez daha başardık arkadaşlar. Kolaydı ya. Evet. Hop. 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 Nasıl duruyorum? Allah. Lan, altında ezildim. Hop. Hop. Şimdi buna basınca heh. Şöyle. Ah. Lan geldiğini göremedim. Hop. Bitireceğim mi sandınız? <laughs> Nasıl da düşüyor. Ben sırf bunu izletmek istedim size ya. O ah. O kim attı lan onu bana? Ya kim atıyor oğlum bunları? Bir dakika, bir dakika. Dur, Allah. Bir dakika. Neyse. Yani uğraşmaya gerek yok yani ya. Birinci belli. <laughs> Nazlı gitsin makyajlarla oynasın. Evet, az önce burada düşmüştük. Bakalım tekrar geçecek miyiz? Elbette geçeceğiz tabii ki de. Bu da soru mu? <laughs> Hadi bir, başla. Hadi başlayalım. Hop, aşağı. Evet, zıpla. Eğil. Evet. Evet. Eğil. Zıpla. Eğil. Evet. İşte çok güzel. Konsantre. Tut bir dakika abicim. Bir dakika. Bir dakika. Hop zıpla. Tutuyorum. Tuttum, tuttum ben sizi, tuttum. Tamam tamam, sakin sakin. Evet. Evet. Hop. İşte bu. Ya dediğim gibi basit oyun bunlar ya. Bak diğerleri yapamıyorlar. Yapamazlar da. Hop. Hop. Bir kez daha. Bak nasıl da örümcek adam mıyım neyim ben ya. Hop. Tuttum. Tuttum ben seni, tuttum. <laughs> Allah. Evet. Evet. Allah. Lan, lan, lan. Allah lan az daha gidiyordum ama üstün örümcek yeteneklerimle bu turu da tamamlamış oluyorum. Ah, bak hepsi daha gitti. <laughs> Hepsini yeneceğiz. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Evet. 3, 2, 1. Hadi başlayalım. Evet. Oo. Bayağı bir şey. <laughs> Ya tabii çeti o ne lan, karpuz mu? Aa, meyve atıyorlar lan lan lan. Hop, nasıl taktiğe buradayım? Allah. Abo abo. Dur, bir dakika. Allah. Elmaların arasında ezileceğim. Elma turtu olacağım birazdan. Allah. Dur. Bir dakika. Şuradan geçersem eğer. Evet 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 evet. Erik mi o? Eriği severim. Evet evet, başardım. Başardım. Her zamanki gibi başardık. Evet, şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün başarısız bir Fall Guys deneyimi yaşadık. Kesinlikle oyun bozuk olduğu için, yoksa biz kazanırdık. <laughs> Sıradaki oyunun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.